Kendine sorsana. Niye bu kadar karanlıksın sen?
Ben gerçek dünyadan geliyorum. Gerçek dünyadan haberi olmayan gerçek bir prenses.
Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kanal 7'nin yeni dizisi olan Rüzgarlı Tepe dizisinin birinci bölüm fragmanı bugün yayınlandı. O dünyada güçlü kimse onun lafı geçer. 1 Ocak'tan itibaren hafta içi her gün 21.15'te Kanal 7'de. Yepyeni dizini merak edenler ve kamera arkasından görüntüleri bekleyenler videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Çünkü Rüzgarlı Tepe dizisinden gelen en son haberleri anında sizlerle paylaşacağım. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Hoşça kalın, iyi seyirler.